Selamlar gençler, bir süredir paylaşımını yapmadığım arbitraj sisteminde yeni bir güncelleme var, detaylarına bakalım. Evet, videonun başında doğru duydunuz, arbitraj sisteminden bu videoda bahsedeceğim arkadaşlar. Bundan yaklaşık 2 ay önce, neredeyse 2 ay oldu, son bir video paylaşmıştım. Dolandırıldık mı videosuydu. Arbitraj sisteminde artık ödemeler yapılmıyordu, durdurulmuştu. Şimdi aradan neredeyse yine 2 ay geçti. Burada 1 ay yazıyor ancak Ocak ayında paylaşmıştım. 2 ay geçti, peki ne değişti? Şu anda sistemde yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar. Bütün detaylarını sizlere tek tek anlatacağım. Para çekim işlemleri ne durumda, para yatırma işlemleri ne durumda, hepsini sizlere bahsedeceğim. Ama öncelikle şunu da söyleyeyim, bu tarz sistemler her zaman riskli arkadaşlar. 2 ay önce de gördüğümüz gibi sistemimizi 3-4 ay kullandık, sorunsuz bir şekilde herkes para kazandı. Yani kiminle konuştuysam para kaybeden kimse olmamış. Sadece içeride bakiyesi olanlar var. Aynı bende de olduğu gibi. Paramı kazandım, kâra geçtim. Ancak içeride bakiyem var. Herkeste de durum bu şekilde. Bundan dolayı içimiz birazcık rahat. Ancak şu anda sistem şöyle arkadaşlar. Açıklama kısmına da link bırakıyorum. Arbitrage sistemine buradan giriş yapabilirsiniz. Eski hesaplarınıza giriş yaparken hiçbir sorun yok. Hatta sizlere şöyle göstereyim. Login ekranımıza geçelim. Sisteme eski hesaplarımızda olduğu gibi girebiliyoruz arkadaşlar. Bakiyelerimiz duruyor. Son bakiye benim de göreceğiniz üzere gerçekten çok yüksek bir bakiye. 400-500 dolara yakın bakiye içeride var. Ancak tabii ki de ben kâra geçtim. Bunun haricinde bir bakiye bu. En son arbitraj işlemi yaptığımızda ise işlemler yapılıyordu. Bunlarda hiçbir sıkıntı yok. Tek sorun neydi onu da şöyle göstereyim. Wallet kısmına geldiğimizde Withdraw'a tıkladığımızda cüzdanımıza çek butonuna bastığımızda bakiye hesaba çekilmiyordu arkadaşlar. En büyük sorun buydu çünkü içeride bakiyemiz kalıyordu. Parayı çekemiyorduk. Son bir güncelleme yapıldı. Bu da yaklaşık yakın bir zamanda yapıldı. Bundan dolayı ben de sizlere duyurusunu yapmak istedim. Şu zamana kadar hiçbir YouTuber patlayan sistemlerin veya ödemesini yapmayan sistemlerin üzerinden videolar çekmiyordu. Ben sizlere çekiyorum. Bütün şeffaflığıyla her şeyi anlatıyorum arkadaşlar. Şu anda sıfırdan yeni bir kişi arbitraj sistemine kayıt olduğunda ve giriş yaptığında, onu da şöyle göstereyim. 01 hesapla giriş yaptığınızda hesaba giriş yapılıyor. Hatta wallet kısmına gelip withdraw kısmında hesabınızı yazdığınızda çekim işlemini koyduğunuzda uyarı vermiyor. Neden uyarı vermiyor? Çünkü eski hesaplarda arkadaşlar birçok hesap banlandı. Yani %90 %95'e yakın Türk hesap banlandı. Bunu da son videoda anlatmıştım. Sebeplerini, sonuçlarını söylemiştim. Maalesef ki birçok kişi kurunun yanında yaş dayandı. Biz dayandık arkadaşlar. Ben de yandım aynı şekilde. Birçok kişinin eski hesabına giriş yaptığında para çekim işlemleri yapılmıyor. Ancak sıfırdan yeni bir hesap oluşturduğunuzda burada aynen sıfırdan eskisi gibi arbitraj işlemi yapıp paranızı kazanıp çekim işlemi yapabiliyorsunuz. Ancak ne kadar güvenli? Bu tamamen tabii ki de size kalmış arkadaşlar. Sıfırdan bir hesap oluşturup tekrardan arbitraj sisteminde arbitraj işlemi yapmak tamamen size kalmış dediğim gibi. Eski hesaplarda para çekim işlemi %90'ında yapılmıyor. Ancak bazı hesaplarda yapılabiliyor. Hatta benim hesapta da açıldı. Onu da göstereceğim. Para çekim işlemi de yapacağız. Yine çekim işlemi yapabiliyoruz. Ancak dediğim gibi eski hesapların birçoğu arkadaşlar maalesef banlandı. Banlanmadan kastım da para çekim işlemleri kapatıldı. Ancak yeniden sıfır bir hesap oluşturduğunuzda para çekim işlemleri yapabiliyorsunuz.
Bu tabii ki de riskli arkadaşlar. Ancak şunu da söyleyeyim. Bu tarz sistemlerin her zaman risk olduğunu sizlere söylüyordum. Biz 3-4 ay kullandık, kâra geçtik, güzel paralar kazandık. Şimdi tekrardan sistem aslında sıfırlanmış diyebiliriz aslında. Sıfırlanmış bir şekilde tekrardan para kazanmak isteyen arkadaşlar yapabilir. Ancak bu tamamen size kalmış. Ben yine ara ara arbitraj sistemiyle ilgili videolar paylaşacağım. Eski hesabıma bir geçiş yapayım. Tekrardan para çekim işlemi yapayım. Evet, eski hesabıma geçiş yaptım. Burada Wallet'a tıklayacağım. Withdraw kısmına geleceğim. Buradan Paribu'ya çekim işlemini yapacağım arkadaşlar. Buraya tıkladığımız normalde bu ekran gelmiyordu. Ancak ben de artık geliyor arkadaşlar. 100 dolarlık bir çekim işlemi yapacağım. O da yaklaşık 0.0036 Bitcoin'e denk geliyor arkadaşlar. Send butonuna basacağım. Tekrardan çekim işlemi yapmış olacağım. Yaklaşık 2 ay önce, hatta 1 ay önce burada görebilirsiniz. 1 ay önce çekim işlemi en son yapmışız. Şimdi tekrardan çekim işlemi yapıyorum arkadaşlar. Aradan yaklaşık birkaç ay geçti. Hatta şöyle göstereyim sizlere. İlk videoyu ben 4 ay önce çekmişim. 4 ay boyunca, yaklaşık 3,5-4 ay boyunca paramızı kazandık, cebimize koyduk. Ancak sistemde sorunlar oluştu ve aslında şu anda sistem sıfırlanmış diyebilirim arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar buradan tekrardan para kazanabilir, arbitraj işlemleri yapabilir. Ancak her zaman olan riskini de unutmamanız gerekiyor arkadaşlar. Yine tekrardan sistem aktif ancak eski hesaplar sorunlu. Bazı arkadaşlar denesin, belki para çekim işlemi açılan arkadaşlar vardır. Ancak sıfırdan hesap oluşturduğunuzda yeni bir hesaplarda artık çekim işlemi yapılabiliyor. Eski hesapların çoğu kapatılmış durumda. Arbitraj işlemi de yine aynı şekilde devam ediyor. Buraya geldiğinizde start butonuna bastığınızda arbitraj işlemi yine yapılıyor arkadaşlar. Ben 1,5 dolarlık gördüğünüz gibi arbitraj işlemi yaptım. Sistemi tanıtım bu kadardı. Tekrardan arbitraj sistemi videoları istiyor musunuz bilmiyorum. Yorumlar kısmında mutlaka yazın. Sonuçta sistem sıfırlandı, tekrar açıldı. Hem Telegram'dan hem de yorumlar kısmında konuşalım arkadaşlar. Sizler de yazın. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.